Farz edin evde balkon yok. Ay inanmıyorum. Ben bunu çalıştırmayı unutmuşum. Tövbe yarabbi ya. Allah Allah. Vallahi unutmuşum, çalıştırmayı unutmuşum ya. Aşkım menemen mi yapayım, sucuklu yumurta mı? Esila. Esila. Yusuf'a sor bakayım, menemen mi yapayım, sucuklu yumurta mı yapayım? Menemen tamam tamam yazmış buradan. Tamam yazmış. Bu zeytinler neden yenmedi bitmedi bunlar? Ha? Ha anneciğim, başınıza durmadığım için mi? Haydi bakalım, gözlük bekliyorum oradan aşk kuşlarım. Vurun bir gözlük de gelsin. Menemen yapacağız beraber şimdi. Siz de şurayı bir toplayayım. Menemen yapacağız. Ben bunu nasıl çalıştırdım unuttum ya. Tövbe ya. İster fakir ol, ister zengin, şu sarı bez bütün herkesin evinde vardır yani. Tabii. Hayırdır? Hayırdır yani. Sarı bez olmayan var mı? <laughs> Var mı? O var diyenler var ya. Sarı değil de pembe vardır yani. Mutlaka vardır. Pı pı. Yalan atmayın. Yalan söylemeyin. Yalan söylemeyin. Hepinizin evinde var. Biliyorum.
Hepinizin evinde var. Hiç dümen yapmayın yani. Ben yemem. Ben pepe, ben yemem. Ay size durun tabaklarımı gösterecektim kız. Bakın. Makarna tabağı aldım kendime. İki kırmızı, iki tane de siyah aldım makarna tabağı. Bunların şeyleri de var, uçları. Çok güzel ama. Bunlarla makarna yemek biliyorsunuz. Bayağı da makarna yapmıyorum. Aslında bugün makarna da yapabilirim ama neyse sonra yaparım. Bakın bunları da yanında veriyorlar. Şunları da yanında veriyorlar şöyle. Şu pastam şurada bir kalsın. Beraber hazırlayalım şimdi kızlar. Önce şunları bir yıkayalım. Ay yumurta kırıldı. Bunu yıkadıktan sonracığıma. Şunu atalım, lazım olmaz. <clears throat> Bıçağımızı alalım. Nerede kalmıştık? Biber az değil çünkü sadece Yusuf'a yapacağım. İki tane biber var. Yetmiyor mu iki tane biber? Üf, bu soğan da çok göz yakıyor ya. Vallahi.
Be, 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 be. Ay tahta çok güzelmiş yalnız var ya. Bin bir çeşite gittim. O tabağı falan aldım işte. Bir şeyler aldım, ekmeklik falan aldım işte. Bunu gördüm. <laughs> Bunu da ev hediyesi, çingeneliğimi her yerde yaparım. Be be be. Dedim ki bunu da dedim ev hediyesi ver dedim. Bakıyor böyle suratıma. <laughs> Dedim ki komşuyuz dedim. Tamam tamam diyor. Hediyem olsun diyor. Tabii. Böyle çingenelik yapmazsanız canım öyle her şeyi pahalıya alırsınız. Tabii. Ondan sonracığıma sonra da dedim ki ne demiştim? Soğanlarımızı güzelce doğruyoruz aşk kuşlarım. Böyle doğruyoruz. Bir menemen yapıyoruz şimdilik. Güzelce bir. Soğanlarımızı şunun içine atıyoruz şöyle. Sonra biberlerimizi doğruyoruz. Atamadık. Tersime geldi çünkü. Şöyle atıyoruz. Tabii. Soğanımızı şuraya koyuyoruz. Sonra biberlerimizi alıyoruz şöyle. Şu biberin içindekini de alıyoruz. Ben sevmiyorum çünkü içindeki şöyle. Bazıları temizlemiyor. Gıcık oluyorum. Şu içindeki o top top şeylerden nefret ediyorum. Onları şöyle temizliyorum güzelce. Sonra diğerini kesiyorum. Tabii. Sonra devam ediyoruz. Devam ediyoruz da kızlar siz bugün çok cimrisiniz ha. Da gözlük bile atmadınız ya. La bir tane hediye gelmedi. Allah Allah. Bu ne cimriliktir ya. Şu sağlara yargıcı birini alayım. Paylaşacağım kızlar. Yargıcıları Instagram'ımda ve TikTok'umda paylaşacağım. Bir sıralamaya girelim bakalım. Bakalım altmış altıdayız. Hadi bakalım tam destek aşk kuşlarım. Dün doğum günümdü. Pek yayın açamadım. Bugün bir güzellik yapın. Göreyim sizi. Bu biberler ne kadar ufak olursa o kadar menemen de güzel olur.
Evet hadi bakalım. Yargıcıları bir sahneye alayım aşk kuşlarım. Yargıcıları bir sahneye alayım. Her şeyi doğramayı seviyorum. Şu biber doğramayı hiç sevmiyorum. Cins ya. Tuhaf oluyorum doğrarken. Aslında biber bu kadar bile yeter yani bence. Bir kişilik olmayacak mı? Biber bence bu yeter değil mi biber kızlar? Ama diğerini de iki, ortadan ikiye ayırdım ya. Neyse yapayım. Şimdi onu oraya koyarsam o kesin yalan olur. Bıçağı nasıl ters tutuyorum? Burasıyla mı yapacağım? Burasıyla bıçak mı keser? İyi misin sen? Böyle bıçak tutulur. Bıçağı ters tutuyorsun diyor. Ya bilmiyorum ne yazacak ya. Sinir. Pişirince küçülüyor ama diyor. Tamam o zaman. Bunu da doğrayayım. Kızlar. Siz ne koyuyorsunuz menemenin içine? Ben şey salam da koyuyorum. Aşkım salam mı koyayım, şey mi koyayım? Sucuk da var. Sucuk da koyabilirim istersen kocacığım. Yukarıdan yaz bana. Beni izliyorsan eğer. Kocama sordum, kocama. Salam ne biçim oluyor biliyor musunuz siz menemenin içinde? Siz bir ben yapayım bir yiyeyim de ondan sonra bakayım salam mı sucuk, ay, sa- e, salam mı sucuk mu bir karar verin ondan sonra yedikten sonra ama. Ne biçim oluyor? Ya sarımsak bitmiş evde. Sarımsak bitmiş. Sıkıntı o. Ben sarımsak da koyuyorum çünkü bunun içine. Tamam. Ay aklıma ne geldi biliyor musunuz? Her zamanki gibi yap aşkım. Tamam aşkım, her zamanki gibi yapıyorum o zaman. Bunu buraya atalım. Şimdi zaten sen lazım olduğun zaman yanmazsın. Gerçekten.